Evet arkadaşlar, Aliş'in Oyun Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün 3 kere ard arda şişe çeviren kazanır. Kaybedenin kafasına soğuk su dökme.
Çok kötü oldu ya.
<clears throat> 3 kere ard arda durdurma.
Abi.
Kim başlasın Yusuf? Taş kağıt makas.
Abi. Abi tamam da dur. 3 kere arda arda yaparsak, yani 3 kere arda arda çok fazla, yani çok fazla değil de 3 kere arda arda yapamak. 3 tane yaparsak olsun bence. Arda arda yapamayız ki.
Tamam. Tamam. 3 kere durduran kazanır. Önce kim başlasın, taş kağıt makasla?
Sen başla ya.
Tamam. Önce atıyorum.
Olmadı.
Atamadım.
Durdu.
Oha. Atan bir daha atıyor.
Atan bir daha. Dur dur.
Oh, oha. Aman.
Hayır.
Yes. Yes.
2 tane attım bile ama.
Ah. Oh. Çok kötü. Yes. Yes. Bence. Ah be. Az kalsın oluyordu arkadaşlar.
Hayır ya. Uf, ne oldu lan bugün?
Ah.
Ne oldu lan bugün sana?
Ya. Her zaman durduran ben şimdi.
Durdum. Hadi geç lan. Geç lan. Geç lan. Geç. Geç. Geç bana ne geç.
5 değil miydi ya?
Tamam 5 olsun lan. 5 yapıyoruz.
Çaktırmayın. Kazanmak için böyle yapıyorum. Ver bana. Şimdi ben birim değil mi?
Kazanamıyorum. Yo, sıfırsın.
1.
Hayır.
1.
Ne var oğlum? Sıfırsın.
Ya tamam ya. 1. Ah.
Ama 3'te bitmiyor mu? Dur, çarptı bana ne?
Tamam at.
Oğlum 3'te bitiyordu.
Lan. Ah. Ver bana. Kapak 3 sayılıyor.
Tamam.
Ama atmayacağım. Bana ne?
Durdurmadık.
Ya durmuyor ya.
3'te 1 ben yeniyorum.
Oha.
4'te 2 ben yeniyorum.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ah.
Şimdi bittin sen. Ha geç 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 geç.
Ana.
5 dedik, onu da yendim, geç. Hadi.
Eyvah.
Zaten şişe buzdolabında. Hadi geç lan.
Arkadaşlar şimdi Yusuf bana suyu döküyor. Aç Yusuf. Eyvah eyvah. Dök.
Oğlum kolum var.
Lan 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 lan.
Bismillah.
Lan o ne? Bitti mi su?
Evet ciddi.
Tamam tamam kaldır. Lan ne oldu? Lan o ne? Arkadaşlar sırılsıklam oldum.
Kanka keşke simit çıkarsa.
Arkadaşlar 5'e 2 nedir ya? Ne güzel ben ona suyu dökecektim. Arkadaşlar Yusuf'un Oyun Bahçesi kanalında izlemeyi unutmayın.
Bir videomda.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kanka dur bir. Dur bir.
Hoşça kalın. Ne oldu?
Ben dökeyim mi lan kafama?
Hayır.
Niye?
Kaybettim işte ya.
Bir şey olmaz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.